Binlerce insan kahvelerde boş boş oturuyor bütün gün boyunca. Bu kahveler daha verimli hale nasıl getirilebilir acaba?
Yakışıklım, doğru söylüyorsun. Allah nurunu artırsın. Güzel insansın. Kahvehaneleri bir kültür kalesi, kültür okulu haline getirebiliriz. Ama onun için onda para gerekiyor. O kahvehaneleri havadar hale getirebiliriz. Yerle mesela güzel halı falan koyup, sandalyelerini falan güzelleştirip, iç açıcı hale getirilebilir. Çiçekler falan konur. Bütün duvarları kitaplarla doldurursun. Kocaman bir perde. Orada güzel filmler, faydalı görüntüler seyrettirilebilir. Çok hoş video filmler, yani bilimsel, insanları aydınlatan filmler olabilir. Oraya sözü sohbeti dinlenecek insanlar çağırıp onlara sohbet yaptırılabilir. Ama bu Mehdiyet devrinin güzellikleri. Şu an bunun yapılması çok zor.